Neyse bir Ekim'de adı konulmamış olmakla birlikte ve de bir Ekim bir sürpriz olmasına karşın bizim açımızdan yirmi iki Ekim'de yeniden bir çağrı yapılmış olması, P K K lideri Öcalan'ın meclise çağrılmış olması, yirmi üç Ekim'de Ömer Öcalan'ın akrabalık şeyiyle de olsa sahikiyle e, gidip görüşmüş olması ve tecridin kapısının en azından tecridin kırılmış olması çok önemliydi. Ayrıca o görüşmede önemli olan gerçekten gönderilen mesaj e, P K K lideri tarafından, Öcalan tarafından değil mi? Şiddet ve çatışma zeminini bir siyaset ve hukuk zeminine çekebileceğini ve bunun için de hem fikri olarak hem fiili olarak muktedir olduğunu söylemiş olması çok önemli mesajdı. E bu mesaj da bence tam algılanmadı gibi. Ve sonra e, İmralı heyetinin gitmiş olması, e, Pervin Hanım ve Sırrı Süreyya Önder arkadaşlarımızın ve oradan gelen yedi başlıklı e, mesaj. Türk ve Kürt halklarının kardeşliğine olan e, vurgu. Burada gerçekten barış herkesin e, yararına olacak. Toplumsal ve siyasal muhalefet e, ama e, fakat kaldırarak kafasından bir defa bu konuda kendileri özgür düşünmeliler. E, ve de e, eğer böyle kapsayıcı ve toplumsallaştırıcı bir e, yol haritası izlenirse siyasi iktidarın e, ve taraflar arasında bir demokratik baskı oluşturacaktır. Yani daha doğrusu e, kolektif bir irade oluşacaktır ve kolektif karara dönüşmesine yol açacaktır. Bu da tarafların elini kolaylaştırır. Bence çok önemli bu madde. İşte bizim de e, biraz çıkış noktamız bu çağrıya karşılıktır. Herkes hani malum şeyle elini taşın altına koyması gerekiyor. Yani bu e, herkes savaş karşıtlığı konusunda ve bu barış sürecinin kesintiye uğramaması konusunda nasıl ki örneğin bugünkü savaş hali, çatışma hali ve bu yıkıntılardan herkes ne kadar sorumluysa emin olun bu sürecin barışa evrilmesinden de o kadar kendini sorumlu e, hissetmeli, saymalı ve de e, bu sürecin kesintiye uğramaması, kalıcılığı ve güvenliği yolunda bir şey yapmalı. Bu sürecin burada kesintiye uğramamasına e, el verirken, çaba gösterirken aynı zamanda Suriye'de de, Kuzey ve Doğu Suriye'de de e, o kazanımların e, bence saldırıya uğramaması konusunda da e, çok duyarlılık göstermeliyiz. Şimdi kuşkusuz bence derhal bir yol haritası hazırlamak gerekiyor. Bir ajanda oluşturulması gerekiyor. Öncelikle hemen yapılabilecekler var. Orta vadede ve uzun vadede yapılabilecekler. Örneğin şimdi hakikat ve adalet arayıcısı anneler ve hak savunucuları. Geçen cumartesi bin otuz ikinci hafta Hala o polis barikatlarının üzerinden o karanfiller atılıyor. Bir ilçe emniyet müdürünün şeyinde bu. Kaldırın şu barikatları denilmiş olsa bakın bir adım ve karanfilleri e, o barikatsız okulun Galatasaray Lisesi'nin önüne bırakılmış olması bile emin olun gelecek açısından e, bir güven verici durumdur. Ama daha güven verici e, ve sürece emin olun e, iyi niyetle bakışı e, besleyici henüz bir adım yok. İşte Öcalan'ın serbest bırakılmasının bu bağlamda önemi var. Çıkarın. Yani ve konuşulsun yani, istenilsin, ne isteniyor, ne olacak, nasıl olacak. Bence işte o demokratik dönüşüm bu bağlamda da çok önemli.